Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esma. Bugün sizlerle beraber e, Avakin Life'ı ve oyunu bırak e, ve YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Yani YouTube'u bırakmam neden? Çünkü hiç e, ne bir like geliyor ne bir abone sayım artıyor. Yorum da gelmiyor artık. Yani benim şu mod yaptığım videom bir e, bin beş yüz falan izlenmişti. Ama artık izlenmiyor arkadaşlar. Abonem sayım da on dokuz yirmi olmasını istiyordum ben. Belki dün sonraki gün video atıyorum ve bugün üç video attım kanala. Ve istiyorum ki arkadaşlar abonem sayım artsın. Çünkü artık artıyor. Ne bir artma var arkadaşlar, ne bir abone sayım artıyor. Artık artmıyor. Galiba artık da artarsa video gelir, artmazsa da gelmez arkadaşlar. Yani ben o kadar emek veriyorum videoma ama like ne like ne abone, yani ne yorum, hiçbirisi gelmiyor arkadaşlar. Artık YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Sizden de yorumlara bekliyorum. Bırakayım mı bırakmayayım mı? Çünkü ne bir abone say- sayım artıyor. Videolarıma dislike de geliyor arkadaşlar. Mod yaptığım videoma yirmi dört dislike, yirmi dört beğeni gelmişti. Ama e, ama yani bin, bin beş yüz falan insan bakmıştı o videoya. Ben istiyorum arkadaşlar abone sayım artsın. Yani Enes Batur gibi falan olsun yani ben istiyorum ama olmuyor. Neden? Çünkü e, bakmıyorsunuz. Videolarımı atıyorum arkadaşlar. Lütfen bakın. Eğer buradan sizi suçluyorsam da e, suçluyorsam da arkadaşlar, yani ben bilmiyorum aslında ne yapayım. Ya e, YouTube kanalımı silmeliyim, ya artık video gelmeyecek, ya da arkadaşlar abone olup like atıp yorum yapın. Öyleleri var ki arkadaşlar kötü yorumlar atıyor. Neden bilmiyorum. O kötü yorumları atan da artık onu ne bloklarım arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapacağım artık. Ee, bunu da size sorayım dedim. Videomu devam mı edeyim yoksa bırakayım mı arkadaşlar? Yani eğlenceli videolar çekiyorum aslında. Bilmiyorum, artık sizden yorumları bekliyorum. Artık ne gelirse, hangisi daha fazlaysa onu yapacağım yorumlardan. Daha fazla ve like'ları fazla olanlardan. Her neyse arkadaşlar, ee, artık söyledim. Yani bunu ben istemiyordum. Bunu artık e, kim istiyorsa artık isteyen de kabahat. Yani ben artık e, video atmayacağım galiba. Öyle düşünüyorum. Çünkü hiçbiriniz like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. yirmi like, e, bir yirmi like olamadım, olamadım arkadaşlar.
İstiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bu videoda böyle geçti arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.